Dua eden adam anlar ki birisi var. Duanın olayı burada. Yani Allah var. Ben onunla konuşuyorum. Derdimi anlattım. Yaralı gönlümü anlattım. Ve o bana sürekli cevap veriyor mu? yirmi dört saat mi cevap veriyor? yirmi dört saat. E peki telefonda bir şey yazarken düşünsem sorun değil. E yemek yerken içimden konuşsam hiç sorun değil. Yani her an Allah'ın sana cevap vermesinin en büyük olayı seni kimsesizlik vahşetinden ve dehşetinden kurtarması. Kimsesizlik, çaresizlik adamı yıkar. Böyle ruhlara teselli lazım. Bir derde giriyorsun ve konuşacak hiç kimseyi bulamıyorsun. Yani o kadar kalabalığın içindesin ama yalnızsın. Ya kalabalığın içinde yalnızlık mı olur? Olur tabii. Yalnız olmakla yalnız hissetmek başka bir şey. Etrafın doludur. Maddeten yalnız değilsindir ama senin kalbini işitecek kimse yoktur. Yani kendini yalnız hissedersin. Yalnızlık gürültülü ama yapayalnızlık çok sessiz. Kalbinin çığlıklarını Allah'tan başka duyan yok. Çünkü seni artık kimsenin duymayacağına ve cevap vermeyeceğine inanmışsın demek. İnsanları intihara sürükleyen şey kalplerindeki sese cevap bulamayacaklarına inanmalarıdır. Dua dediğin hadise buna bidon bidon bir ilaçtır. Çünkü dua eden adam anlar ki birisi var.